Taret yapma kendine.
Kafa gitti galiba. Kafama gitti Metin o.
Yok. <laughs> Lan gir artık kafaya.
X-Play'de mi oynuyoruz?
Bu ne?
Üf, 8-4 Metin götten yiyor. 720p.
Tanıdık geldi bu skor ya.
Vallahi Erol hiç sevinme aga. Ay!
Ne diyor ya?
Oğlum bu ne?
Ay!
Gözükmüyor öyle ekranda.
Ne yapıyorsun?
Pink pink.
Hadi Erol sik şu Ezi'yi. Metin'in yeni kocası mı yoksa?
Al hadi al.
Ne kokuyor başı?
Saklanma artık.
Of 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 of.
Ay!
Retake'ler işe yaramış ya.
<laughs>
Sağda en sağda.
50, 50 vurdun, 50 vurdun. Helal oğlum, biliyor bu oyunu ya.
Hemen garanti garanti.
Ah be.
Yapma ya.
<laughs> Kazanacağına inanmıyorsun değil mi? Yani
Psikolojik baskı yapıyor Erol, inanma.
Erol yeme Erol yeme.
Sen M4 al Erol, siktir et.
11 yap zaten psikolojik baskıyla kaybedecek.
Abi orada tutarsan vuramazsın.
Kazanamazsın, kazanamazsın. İzin vermedim. Bak.
<laughs>
<laughs>
Oğlum 10 daha bitmedi ki.
Bitti oğlum, çoktan bitti.
Ona 5'teyken bitti ki o zaman.
Hala baskı yapıyor.
Aga cross'u direkt çıkacağı yere koyuyorsun da biraz sağına koyman lazım. Öyle vuramazsın amına koyayım. Nesin sen? Donk musun amına koyayım sen? Böyle bir refleks yok.
Planlara devreye soktu Metin.
Metin, SV altına çit yapıp arkadan bıç yok mu?
<laughs> Okurdu ya.
<laughs>
Erol sen yap oğlum, yapacak bir şey yok.